Şimdi Trump'ın Erdoğan'dan Türkiye'de bir yeri istediği iddia ediliyor. Burası değerli bir yer. Gel bir detaylara bakalım. Şimdi resmi bir açıklama yok ama Cumhurbaşkanı Erdoğan ABD'den döndükten sonra Türkiye-ABD görüşmeleri yoğunlaştı. Şimdi istenilen bu yer Eskişehir'de ve iddiaya göre Amerika Eskişehir'deki değeri milyar dolarları bulan bu rezervleri işletmek istiyor.
Bu Çin'den sonraki en büyük rezerv.
Peki ne var bu Eskişehir Beylikova'daki rezervlerde? Şimdi elektrikli arabadan tut da savunma sanayine kadar farklı alanlarda kullanılan elementler var. Ve onlara nadir toprak elementleri deniyor, yani çok değerliler. Türkiye aslında bu rezervlerin geliştirilmesi için önce Rusya ve Çin'le görüşmeler yaptı ama ilerleme sağlanamadı. Muhalefet tepkili.
Bu altın yumurtlayacak tavuğu. Bunu şimdi çıkarır Trump'a verirsen işleyecek, seneye sana satacak.
İletişim Başkanlığı Eskişehir'deki rezerv sahasının ABD'ye devredileceği yönündeki iddiaların asılsız olduğunu açıkladı. Şimdi bu konuda Cumhurbaşkanı Erdoğan henüz konuşmadı ama önümüzdeki günlerde bu tartışma büyüyecek gibi duruyor.